Ee, Halikarnas balıkçısıyla bütünleşen o sahil kasabası Bodrum tabii ki. Bodrum'a sürgün edildiği bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra yazdığı deniz hikayeleriyle tanınan Halikarnas balıkçısına Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Devlet Kültür Armağanı verildi. Cevat Şakir, Yatağan isimli teknesi ve evini satarak bin dokuz yüz kırk yedide İzmir'e yerleşti evlatlar sebebiyle. İzmir'den Bodrum'a kadar Ege kıyılarını Mavi Yolculuk adını verdiği rota ile gezdirdi. Bugün de hala o rota o isimle anılıyor. on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte İzmir'de Hatay semtinde bulunan Merhaba Apartmanı'nda seksen üç yaşında kemik kanseri e, nedeniyle e, hayata gözlerini yumdu. Vasiyeti üzerine Bodrum'da bulunan Türbe Tepesi'ne gömülen yazarın mezarı Halikarnas Balıkçısı Müzesi adı altında bulunuyor. Halikarnas balıkçısı olarak anıldığın bu hayatı yaşamak seni mutlu etti mi?
Bir dönemi evet, bir dönemi hayır diyebilirim en fazla ama bütünüyle mutlu ve mutsuz denecek bir hayat yaşamadım.
Bütünüyle mutlu bir hayat var mıdır acaba?
Zaten yoktur ama bu kadar e, travmatik bir hayat, yani baba katli e, diğer şeylere benzeyen, mutsuzluklara benzeyen bir şey değil.
Çok. Evet. Peki Halikarnas balıkçısı olarak babana söylemek istediğin bir şey var mı? Şimdi yanında olsaydı ne derdin?
Keşke böyle olmasaydı.
Evet. Saygıyla, sevgiyle e, anıyoruz.
Ve bu vesileyle hiç olmazsa bir kitabını okuyalım diyoruz, değil mi?
Okuyalım.
Evet.
Evet. E, okuyanlar da bir daha bakabilirler.
Evet yani.
Evet. E, vesile olsun.
Vesile olsun.
Evet. E, teşekkür ediyoruz. E, Murat Han Bey burada mı acaba kendileri?
Hı hı.
Görüşebiliyor muyuz? Peki. Şimdi bir daha sorayım mı? İnsan kimliği, kimliğini ve kendisini nasıl ifade eder? Kimlikle başlamıştık, bedelle başlamıştık ya. Ağır bir bedel hikayesi dinledik biraz.
İfadelerden kastın?
Kendini ifade etmeme, şöyle sorayım daha, şarkılar, şiirler, romanlar kendini ifade etmene yetiyor mu?
Ha anladım. Ha benim için, ben genel olarak e, insan teki için mi soruyorsun diye.
Senin için yok. Ha, yok yok. Hayır hayır, direkt sana soruyorum.
Valla e, şair yazar diyorum yaptığım işe, uğraşa.
Evet.
Onun dışında e, ulus, din vesaireden bağımsız olarak e, keşke bütün dünya öyle olsa, dünya yurttaşı olmak hepimize yetse diyorum.
Hı.
Ve aslında e, hem siyasal yaklaşımım, hem kendime seçtiğim ilkeler, değerler doğrultusunda e, dünyada herhangi bir yurttaş olarak, herkesin herhangi bir yurttaş olarak kimliksizleştiği bir dünya, diliyorum. Sınırların olmadığı, sınıfların olmadığı, öyle bir dünyada biri olmayı bütün kimliklerin üstünde görüyorum. Bir ütopyadan bahsetmeye çalışıyorum ama zaten yaptığımız işler bir ütopya parçası.
Evet.
Dolayısıyla e, dünyanın geldiği yer, tüm uygarlık gelişmeler dediğimiz şeylerin çoğu zamanın ütopyalarıydı. Jules Verne'in e, hikayelerine bakacak olursak zaten e, neredeyse dünyaya yazarak büyü yapıyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Yani yazının böyle bir şeyi var. E, baktığın zaman mesela Freud'un çok sevdiğim bir lafı var.
Evet.
Ne zaman insan ruhunun derinliklerine biraz inmeye kalksam oraya benden çok daha önce varmış bir şairi görüyorum diyor.
Şair. <laughs>
Yani böyle de bir şey var.
Evet. Ayak basılmadık bir yer yok manasında.
Evet. Ama tabii ki kimliklerinden ötürü eza gören, cefa gören, dışlanan tüm kimliklerin mücadelesinin yanındayım.
Evet.
Yaşadığımız çağda, zamanda, günde. Ama keşke bütün bu kimlik mücadelenin hiçbir kıymetinin olmadığı bir topluma bir an önce varsak, ulaşsak diyorum.
Evet, evet. İnsan olmanın yeterli kimlik sayıldığı, değil mi?
O, evet, evet.
E, babasıyla arasında açık bir kuşak çatışması olduğu söylenebilir yani.
Evet.
E, e, babanla ilişkini göze yani o gözle yorumlayarak söyleyeyim. E, rekabet baba ile oğul arasında, benim babamla aramda da galiba bütün babalarla oğullar arasında bir rekabet meselesi oluyor galiba, değil mi?
Aynı zamanda bütün anneler ve kızlar arasında da oluyor.
Kızlar arasında da. Evet, evet, aynen.
Bu biraz, e, evet, evet.
Ha, bu baba oğul hikayesi üstünden sordum ben. Doğru tabii.
E, bir kere aynı cins olmanın getirdiği, biyolojik cinsiyet anlamında onun getirdiği bir şey var.
Evet.
E, yani Freud'un bir sürü şeyine katılmayabilirsin ama bayağı çok temel şeyleri dile getirdiği aşikar.
Evet. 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 Evet.
E, o oluyor büyüme zamanında. Bir kere zaten e, babanla yenişmeye çalışıyorsun. E, bütün sorun aslında şurada bence. İnsan doğasının da var olan bazı şeyler, olumlu ya da olumsuz bazı şeyleri içinde yaşadığımız, yaşadığımız toplumsal sistem e, maraz hale getiriyor.
Getiriyor.
Mesela rekabetçi kültür, evet, dönüştürüyor.
Bir maraza dönüştürüyor en azından. Evet.
Asıl korunması gereken şey insanın kendi doğasıyla mücadele etmesi değil. Mesela e, son zamanlarda çok yerli yersiz kullanılan bir takım psikolojik terimler, kavramlar var.
Mesela?
Herkese ego ego diyor.
Hı.
Şimdi ego insan doğasının bir parçası.
Lazım. Hayır, lazım. Benim için de lazım.
Yani herkes için lazım. Yani bunun için ille evet, o parçamız.
Baş etmeyi öğrenmek lazım.
E, Asıl sorun e, onu nasıl yönettiğin. Yani diyelim ki hırs, diyelim ki kıskançlık, evet.
Yönetip yönetemediği. Evet, evet.
Biraz hikaye buna bağlı bir şey. Mesela e, ego terbiyesi Den geçmemişsen eğer, hangi işi yapıyorsan yap, zaten e, sorunlara yol açacaksın ilişkilerde.
Arıza sinyali veriyorsun demektir, evet.
Evet, veriyorsun ama e, mesela e, çok egolu bir sanatçı, yani egosuz sanatçı nasıl olunur ben bilmiyorum. Daha doğrusu egosuz insan var mı onu bilmiyorum. Bütün hikaye burada şeyde kilitleniyor. Bu rekabetçi kültürde de ben buna nasıl teslim oluyorum? Şöyle bir şey söyleyeyim. Madem toplumsal kültür ve konuşmanın başında dediğimde o sosyolojik e, kültür meselesinde rekabetçi toplumlar şunu anlamaya çalışıyorum. Bir insanları sürekli yarıştırarak büyütüyor. Daha çocukken anneni mi çok seviyorsun, babanı mı çok seviyorsun, kilitliyorsun.
Evet, evet.
Bir dönem çok vardı.
Kıyas üstüne değil mi? Evet.
Kıyas ve şey e, alt ast üst ilişkisi. E, Sabahattin Ali mi, Sait Faik mi?
Hiç yani.
Yani sürekli bir, bir karşılaştırma.
Nazım Hikmet mi, Peyami Safa mı filan. Ya ikisini birden alamıyor muyuz yani?
Evet, o Necip Fazıl mı ya da?
Necip Fazıl mı falan, evet.
Evet. Bir, bir, bir tür şey, yani onun şu tarafını seviyorum, bunun bu böyle, zaten ben onu hep söylerim. Sanatta hiyerarşi yoktur. Hani evet. Yazar olsun, şair olsun. Bizim insan olarak yapacağımız şey, bize ait olan kusurlarımız, hatalarımızla ne derece yüzleşebildiğimiz, ne kadar kendimizi onarabildiğimiz, ne kadar kendimizi göze alabildiğimiz olmalı.
Doğru.
Sanatta buna hizmet ettiği sürece zaten başka bir işlev görmüş olur.